Sayın Süleyman Karaman, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Erzincan'ımızda 2023 parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri kardeşlik ve huzur içinde geçmiştir. Bu süreçte emeği geçen tüm hemşerilerime teşekkür ederim. Demokrasinin tecellisi adına milletimiz yüksek bir katılım ile bu seçime iştirak etti. Hayvancılıkla uğraşan, Erzincan tulum peyniri üreten Şavak aşireti başta olmak üzere halkımız yaylalardan, tarlalardan çıka geldi. Öğrencilerimiz ve hemşerilerimiz il dışından memleketine döndü ve demokrasi şölenine katıldı. ESNAFIMIZ seçimde bize her türlü desteği verdi. Milletimiz Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde istikrardan yana oy verdi. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aziz milletimiz Türkiye yüzyılında Recep Tayyip Erdoğan liderliğine bir kez daha onay verdi. Milletimiz Cumhur İttifakı'na Gazi Meclis'te çoğunluğu uygun gördü. Bölgesinde ve dünyada lider ülke Türk